Sır Bio bitkisel özlü bulaşık makine deterjanı ve parlatıcı ile güçlü ve doğaya dost temizlik artık mutfağınızda. Bulaşıklarınızın hafif, orta veya ağır kirlilik durumuna göre ayarlanabilen dozajıyla kalıntı bırakmayan, mikroplastik içermeyen ve bulaşıkları çizmeyen formülüyle ekonomik bir çözüm sunar. Parlak ve hızlı kuruyan bulaşıklar için bitkisel özlü formülüyle Sır Bio parlatıcı ve kurutucu bulaşıklarınızda lekesiz bir sonuç bırakır. En iyi sonuçlar için Sır Bio bulaşık makine deterjanı ve parlatıcıyı birlikte kullanarak iki kat güçlü temizlik deneyimini yaşayın. Doğal, etkili ve ekonomik temizlik. Sır Bio, temiz bulaşıklar, sürdürülebilir bir gelecek.